Merhaba Mavi Zeka sevenler. Bugün kırk iki yüz yirmi dört numaralı bu yarış arabasını inceleyeceğiz. Yarış arabasının süspansiyonları çok fazla kuruyor ama takması çok zor ve üzerinde çok küçük parçalar olduğu için uzun saatler sürüyor. Tekerleğin boyu da görünüyor. Arabanın en sevdiğim tarafı rampalara çıkmaya uygun olması. Tekerlekleri çıkıntılı olduğu için bütün engelleri aşıyor ve karda bile gitmişti. Bu aracın toplam altı tane pili var. üç altta üç yukarıda pilleri var. Bu aracın altı tane iki A A pili var. Araç tablet üzerinden kontrol edildiği için birazcık beni mutsuz etmişti ama tablette bile çok rahattı. Ve bunu isterseniz telefona da bağlayıp oynayabiliyorsunuz. İçinde en fazla sevdiğim şey şu arka tarafında şöyle bir sistem olması. Bu sistem dağlarda düz gidiyor ama bir tarafı havada kaldığında sadece hava, havadaki tekerlek dönüyor. Bunu sağ yukarıda da görebilirsiniz. Bu kutudan iki tane motor, bir tane de akü çıkıyor. Ben arkadaki mavi araç gibi bu motorları bağlayıcıya ve bağlayıcı da aküye bağlanacağını, aküye bağlanacağını düşünüyordum ama kablonun boyutu uzaktan motora bağlamaya yetiyor ve bu motora dört tane motor bağlan, bu aküye dört tane motor bağlanabilir. A motor, A motor, B, D, D ve C motorları takabiliyoruz. Bu Lego Teknik serisinin en güzel akülü arabası. Çünkü en yenisi bu ve tekerlekler tam olarak dağlara göre yapılmış. Aslında bu bir yarış arabası. Bir yanda da dağa tırmanan bir yarış arabası. Ben bunu dağa tırmanamayacağını düşünüyordum ama karlarda gibi suda bile her yerde gidiyor. Ama pilleri altta olduğu için pillerin kapağını kapatmadan önce oraya bir poşet koymak zorundayım. Yoksa su geçiriyor, suları olduğu gibi içine geçiriyor. Ve akü de çok fazla ağır. Hadi şimdi Lego yapmaya başlayalım.
Arabanın kataloğu ince ama parçaya tak, çok fazla küçük parçası var ve parçayı takması çok zor. En eğlenceli tarafı ilk başında motorlardan başlaması. Neden bilmiyorum ama her R C, Lego R C arabada ilk önce motorlardan ya da akülerden başlıyorlar. Katalog ince bir sayfadan başlıyor. Hadi başlayalım. Şu parça süspansiyonlar çalıştığında yere vurduğunda motorun zarar görmemesini ve aracı korumaya yarıyor. Parçaları takmak çok zor. Şu parçayı takmak aşırı zor. Süspansiyonları <clears throat> şuradan şuraya taktığımızda bunlar yukarı çıktığı an direkt aşağı inecek. Böyle yaptığımızda yukarıda kalacaklar. Ama şu anda daha sıra süspansiyona gelmediği için şöyle oynak bir tekerlek oluyor. Ve her zaman tekerlek düz kalıyor. Sarılar daha sert çünkü üzerinde daha fazla yay var ama gri de çok az yay kullanıldığı için daha kolay eziliyor gri. Ama sarılar çok zor eziliyor. Kısacası gri daha yumuşakken sarı daha daha sert. Bataryayı takmadan önce size içini göstereceğim. Üzerindeki şu parçaları ittirip bataryayı açıyorum.
Bunun üzerinde delikler olduğu için dışarıda sür sürmeden önce buraya poşet koyup ben bunu takmıştım. Piller şuradan şöyle kutuyu çıkartıp şuradan pilleri tıklıyorsunuz, koyuyorsunuz ve kapağını kapattığınızda gidiyor. Amortisörleri taktığımda bu sefer asıl sonuç ortaya çıktı. Çektiğimde geri giden ama zor çekilen amortisörler artık çalışıyor. Buradaki büyük parça arabanın arka kısmındaki süspansiyonlu arka tekerleklerini tutan ve arka motorunu tutan parça. Diferansiyelin beş tane minik şöyle çarkları var ve bir tane de dönebilir bir tane de çarkı var. Diferansiyeli yapmak için minik çarklardan bir tanesini tek şekilde şöyle üstten üst deliğe de sokuyoruz. En son en üstte bunu koyduktan sonra bu parçayı alıp alt yuvarlak kısmını takıyoruz. İçi şöyle denemeçli.
Robot bitti. Ve süspansiyona çalıştı. Lego bitti. <clears throat> Paketin içinden sticker da çıkıyordu ama ben sticker kullanmayı sevmediğim için aracın üzerine hiç sticker yapıştırmadım. Hadi dışarıda aracı karda sürelim. Tamam. Şurada. Hmm. Tamam. Aa. Yani tekerlekten bile bir şey olmamış. Karlar da buz. Kar değil ki. Karlarda gidiyor, buzlarda gidiyor. Böyle daha rahat gidiyor.
Aha.
İnsan olmayan bir yerde. Ay. Araba gitti ya. Araba da çok küçük.
Evet. Tamam. Karı geçiyor. Aa, suda geçti. Geçti.
Tamam, şimdi
Ay, ay suya girdi. Ne? Suda nasıl gitti?
güzel gitti.
Bayağı çıktı. Çok çıktı. Acayip. Ara, araba şimdi yukarı çıkıyor. Rampanın yukarı. Şimdi merdivenden inerken süspansiyonların gücünü göreceğiz. Araba şimdi merdivenden inme testlerine başlıyor. Araba merdivenden indi.
The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy.
Dışarı, dışarıya çıktık ve araçla oynadık. Araç suda gitti, karın üzerinden gitti. Sonra rampadan çıktı ve merdivenden indi. Ve ben bu aracın performansını çok beğendim. Hadi arabayı evde uygulamasını yükleyip oynayalım. Arabanın uygulamasını açıyorum. Arkada gözüktüğü gibi arkada Lego Technic Kontrol Artı yazıyor. Uygulamanın adı bu. Bizim bir sürü araç var ama bizim aracımız R C Buggy. Açıldı. Arkada gördüğünüz gibi şu anda bağlama yapıyoruz. Arabayı bağladık. Arabanın üzerinde dereceye de gösteriyor. Şöyle yaptığımızda yirmi, yirmi derece, sekiz derece gibi. Yan olarak da otuz üç, otuz iki, iki derece gibi gösteriyor. Araçta birkaç tane ses falan da var. Aracı ileri, geri, yan gibi şeyler yaptırabiliyorsunuz ve üzerinde başka ileri, geri, yan tuşları da var. Ama aynı olduğu yerde de fren de var. Çünkü onda kontrol daha zor.
Altta yeşil olarak piller de gözüküyor. Ben dışarıda sürdüğüm için birazcık pilleri bitti. <clears throat> Aracı ilk sürdüğünüzde başında sizden arkada gördüğünüz gibi tekerlekleri hizalama gibi bir şey var. <clears throat> Tekerlekleri düz yapıyorsunuz. Sonra araç tekerlekleri hizalıyor. Artık araç her zaman dönüşlerde yan yaptığında geri düzeltirken düz yapıyor. Sonra yaptığınız işlem bitiyor ve artık yan yaptığınızda kendini geri düzeltiyor. Aracın performansı çok çok iyi ve yüksekten attığınızda çok fazla bir şey olmuyor. Düştüğünde sekiyor. Çünkü süspansiyon var. Hadi aracı yerde sürelim. Şimdi bu arabanın rampa çıkmasında düz bir şekilde gidecek. Sonra şurada tekerleğini döndürüp ileri gidecek. Tekerleğini döndürüp geri gittikten sonra düz bir şekilde çıkacak. Şuradan dönüp de mavinin üzerine aşağı dik bir şekilde inecek. dokuz derecelik rampadan başlıyoruz. Arabayı düz bir şekilde indireceğim. Ve araba rampaları geçti. Aracın pili bitmek üzere olduğu için aracı şu anda kullanamıyorum. Bugün aracı her yerde kullandık ama yorumlarda başka bir yerde kullanmamızı isterseniz orada da kullanmaya çalışırız. Ben araçtan çok memnunum. Umarım siz de memnun olmuşsunuzdur. Güle güle mavi zeka sevenler.